All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren Demir. Bu hafta Range Rover iki bin yirmi iki modelle birlikteyiz. Yeni kasa, yeni üretim ve gerçekten çok şık bir tasarım. Range Rover üç nokta sıfır D üç yüz elli modeli sekiz milyon yüz otuz beş milyar beş yüz yirmi iki bin doksan iki kuruş fiyatıyla altı silindir, üç bin motor, üç yüz beygir, yaklaşık sıfırdan yüze altı saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketiminde yedi nokta altı. Muazzam bir iç tasarım var. Kalitesi gerçekten çok kaliteli. Deri kullanılmış. Cam tavan. Zaten sekiz milyonluk bir araçta bunları da olması gerekiyor bence. Derilerin kaliteleri falan gayet güzel. Elektrikli, tahmin edeceğiniz üzere. Ve gerçekten Range Rover tasarımda ve şıklıkta, konforda gerçekten S U V'da diyor ki ben birinciyim.
Been so long, been so long.
Why you keeping me waiting? Lose trust me.
Ön konsolda gerçekten şık tasarlanmış. Büyük bir göstergeli bir ekranı var.
Trust me, trust me.
Görmüş olduğunuz gibi sadelik önem kazanıyor. F bir vitesler ve gerçekten direksiyondaki kalite muazzam. Ekran gerçekten çok güzel arkadaşlar. Deriler aynı şekilde.
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you,
Arkadaşlar siz bu aracı tercih eder miydiniz? Yorumlara yazın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Evet arkadaşlar, bu bölümde de Borusan'ın Borusan Otomotiv Esenboğa Şubesi'nin ikinci el araçları mevcut. Burada ikinci el araçların fiyatlarını, teknik özelliklerini, tramer kayıtlarını hepsini görebiliyorsunuz ve e, danışman arkadaşlar da size yardımcı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi Range Rover, Land Rover, B M W, Jaguar, diğer markalar burada da kullanılmış ikinci elleri satın alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada bilgileri var aracın. Araç bilgileri, teknik özellikleri, fiyatı burada sizlerle paylaşılıyor.
Been so long, Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting?
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, yorumlar kısmına da kafanıza takılan video hakkında bütün yorumlarını yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.